Geyve Şehit Atanur Bulut Ortaokulu öğrencilerimiz, evet, öğretmenlerinizin size uzaktan göndermiş olduğu sınavlara, online sınavlara nasıl katılabileceğinizi anlatacağız. Evet, bunun için bu uygulama lazım sınava katılabilmeniz için. Bu, evet, bu uygulamamızın ismi de e, Sinavsis. Sinav, yani sınavın iyilisi Sinavsis yazıyoruz Google'a. Sinavsis. Sinavsis panel girişe tıklıyoruz. Buradan biz girmiştik, çıkalım, tekrar giriş yapalım. Evet, kullanıcı adımız öğrenci numaramızla başlıyor. Öğrenci numaramı yazdım. Gerisi A yedi yüz otuz iki dört yüz doksan üç Y yirmi. Bütün öğrencilerde aynı bu. Şifremiz de bir iki üç dört beş altı. bir iki üç dört beş altı. Giriş diyelim. Evet, bakın yedinci sınıf öğrencilerimizden Burak'ın sayfasına girdik. Ee, şuradan kullanıcı adımızın nasıl olduğunu bir kez daha görelim. Şu kırmızı olan kısım öğrenci numarası. Diğer kısımlar aynı. A şube olarak düşünelim. A şubesi. yedi yüz otuz iki dört yüz doksan üç okulumuzun kodu. Y yirmi de yıl olarak düşünün. Yani bütün öğrencilerde bu siyah kısım aynı. Sadece şu kırmızı kısım değişiyor. Mesela numarası, öğrenci numaramız yüz doksan yedi ise kullanıcı adımız da yüz doksan yedi A yedi yüz otuz iki dört yüz doksan üç Y yirmi. iki yüz kırk dokuz ise A yedi yüz otuz iki dört yüz doksan üç Y yirmi. Yani, e, siyah kısım aynı, kırmızı kısım yani öğrenci numaramız değişiyor kullanıcı adı kısmında. Evet, Burak Şahin'e girdik. Sol üst köşede Burak Şahin yazıyor, bakın ismi. Burak Şahin'e tıkladığımız zaman şu alt kısımda parola, parola tekrar var. İstediğimiz parolayı oluşturabiliriz buradan. Sonra kaydet butonuna basıyoruz. Evet, bizim kullanacağımız tek buton var burada. Online sınavlar butonu. Online sınavlarımız neymiş bir görelim. Online sınavlar. Evet, bakın şurada yeşil butonu var. Yeşil butonuna tıkladığımız zaman katıl yazıyor burada. Katıla tıkladığımız zaman sınava katılabileceğiz. Evet, sınav dosyasını indir diyor. İndirelim. Hemen kısa bir dosya olduğu için açılacak kısa bir sürede. Açıldı. Sonra tekrar Sinavsis panelimize geliyoruz. Sınava başlatmıştık. Biz sınava devam et diyoruz. Evet, kitapçığımız bu. Şöyle kısa bir soru olsun.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisinden yararlanılmamıştır? Ülkemizde yoğun olarak Karadeniz bölgesinde yetişmekte olan fındık, turunçgiller ailesinin ılıman iklimleri seven üyesidir. Fındık ağacı, huşgiller mi diyor? Evet, huşgiller ailesinin ılıman iklimleri seven bir üyesidir. Fındık ağacının meyvesi sert bir kabuk içerisindedir. Bu kabuk adeta fındığın zırhı gibidir. Dıştaki yeşil kısımda bol miktarda tanin adı verilen boya maddesi bulunur. Bu boya maddesi nedeniyle meyve henüz olgunlaşmamışken toplanırsa yeşil kabuk elleri boyayabilir. Meyvenin iç kısmında tohumu yer alır. Fındığın zevkle yediğimiz bir kısmı kısmı işte bu tohumdur. Hangisinden yararlanılmamış? Karşılaştırma, benzetme, örnekleme, tanımlama. Benzetme, örnekleme, tanımlama, karşılaştırma. Ben tanımlama diye düşündüm. Mesela onun soru D, D şıkkı. Evet. Bu şekilde işaretliyoruz. Evet. Şimdi cevaplarını nasıl işaretlediğimizi gösterelim. Türkçe testi tanımlanmış bize. E, matematik de tanımlanabilir. Fen bilgisi de tanımlanabilir. Bunların üçü, üçü de tanımlanabilir. E, bütün derslerde tanımlama yapılabiliyor. E, bakalım A seçeneği, B seçeneği, üç B olsun, dört C, beş D, altı A, yedi A, sekiz B, dokuz D, on D, on bir A, on iki A, on üç A, on dört B. Evet, boş bırakmak istersek boş bırakabiliyoruz. Ee, mesela on dördü işaretledik, B boş kalmasını istiyoruz. Şurada silgi tuşu var, silgiye bastığımız zaman düzeliyor. on beş A, on, on altı B, on yedi B, on sekiz, on dokuz C, yirmi Bursa olsun. Evet, bakalım kaç tane doğrumuz çıkacak. Boşumuz var mı? Şöyle cevaplarımızı kontrol edelim. bir, iki, üç, altı, yedi. Evet, on dördüncü soruyu boş bırakmışız. Bakalım neymiş on dördüncü soru. Evet, bu metni okuduk. Sonra tekrar e, işaretlemeye karar verdik. C seçeneği işaretleyebiliyoruz. Sonra silmek istersek mesela on sekizinci soruyu silmek istersek şuradan silgi tuşuna basıp boş bırakabiliriz. Evet, sınavı bitir dediğimiz zaman emin misin diye soruyor.
Bir iş, e, uyarı daha geliyor. Son kararını diyor. Evet, son kararını dediğimiz zaman sınav sonuçlarımız oluştu. Şu üstteki yeşil kısımda tebrikler, sınava ait cevaplarınız kaydedildi. Sınavınız sonucunda buradan bakabilirsiniz diyor. Sınavınızın sonucunu buradan bakabilirsiniz. Buradan kısmının altında link var. O linke tıkladığımız zaman sonuçlarımızı göreceğiz. Bakalım nasıl bir sonucumuz olmuş. Tıklayalım. Oo. üç tane sallayarak üç tane doğrumuz çıkmış. onuncu sorumuz da yanlışmış. Evet, kırmızı ve yeşiller bizim cevaplarımız. Şu alttaki gri olan kısımlarda doğru cevaplar. Hem buradan hangi soruları yanlış yapmışız, hangilerini doğru yapmışız onu görebiliyoruz. Ve yanlışsa doğru cevabında buradan anında ulaşmış oluyoruz. Yani uzaktan eğitimin bir avantajı çocuklar size bu. Ee, sizlerin hepinizin anladığına inanıyorum ben. Ko- kolay bir giriş çıkış ve sonuçları görme işi. Ee, hepinize e, bu uzaktan yapacağınız sınavlarda başarılar diliyorum.